Merhaba arkadaşlar, yeni bir hediye videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bir arkadaşımıza 300 adet ADA Cardano hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Telegram kanalımızı takip etmek, Bitlo borsasından açıklamadaki linkten tam kayıt olmak, yani mail ve kimlik doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da videodaki yorum kısmına bir adet katıldığınızı belirten mesaj yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında konuşacağız. Terra Classic Coin için yeni gelişmeler var, yeni yükseliş sinyalleri var. Nerelerden yükseliş gelir? Birazcık bunları konuşacağız. Aynı zamanda staking işlemleriyle ilgili de yeni detaylar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sağ alt köşede gördüğünüz gibi yeni Twitter ve Telegram adreslerimiz mevcut. Twitter için Gri Ekonomi, Telegram için de Gri Ekonomi YouTube üzerinden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda videonun başında gördüğünüz gibi 300 adet ADA Cardano hediyemiz de var. Ona katılmak için de yine Telegram'dan daha detaylı bilgiler alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. İlk olarak genel bir özet yapalım. Son 24 saatteki hacim %49 düşmüş durumda. 730 milyon dolarlara kadar geldi. Piyasa değeri market cap %4.57 artmış durumda. 1.7 milyar dolar şu anda. Bu seviyeler gerçekten bizler için önemli. Güçlü bir şekilde yükseldi. Luna ile, eski Luna ile kıyasla gerçekten çok fazla fark var. Neredeyse 8-9 katlık bir fark var. LUNC Coin'in şu anda o açıdan çok güzel yerde olduğunu söyleyebiliriz. Bitcoin paritesinde %6.96'lık, Ethereum paritesinde de %9.84'lük bir artış var. Fiyatımız da 3.02581 seviyelerine gelmiş durumda arkadaşlar. Grafiğimize bir geçelim. Grafikte ne durumdayız? 4 saatlikte saat 3 itibariyle bir artış bekliyordum açıkçası. Saat 3'te yakılacak mumda ben bir artış bekliyordum. Fakat o şu anlık kırmızı gibi duruyor. Eğer bir sürpriz olmazsa, 26 seviyesinin üzerinde bir mum kapanışı yapmazsa kırmızı yakacak gibi duruyor. Ondan sonra da saat 7'yi bekleyeceğiz. Saat 7 yine bizler için önemli olacak. Tabii o zamana kadar saatlik açısından da bir mum kapanışı, en azından 1-2 saatlik mum kapanışı 26'nın üzerinde yapılırsa saat 7'ye kadar belki yeşerme görebiliriz. Daha güzel seviyede yükselişler görebiliriz. Şu anda güçlü bir direnç noktası var. 30 seviyelerine gelemiyoruz maalesef. Şurada görüyorsunuz mesela 30 seviyesine gelmeden bir çekilme yaşanıyor. Aynısı şu anda da 26 seviyelerinde olmuş durumda. 26 seviyesini geçtik fakat sürekli oralarda aşağı yukarı hareketler yapıyor. 25 600 mesela, sonrasında 26 100, 26 200'leri görüyor. Fakat sürekli o aralıkta ilerliyor. Yukarı yönlü bir hareket yapmıyor.
Bunu nasıl aşabiliriz? Bunu birazcık beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Güzel haberler geldi biliyorsunuz. MEXC'ten işte %1.2'lik yakım haberi geldi. MEXC borsasında şu anda 6 milyar, pardon 6 milyon dolarlık bir LUNC coin hacmi var. Pek yüksek değil fakat yine de iş yapacaktır. %1'i alacak olursak hemen hemen 600 bin falan yapıyor sanırsam. Bu sebeple hani çok fazla etkileyecek coin değil, çok fazla etkileyecek bir karar değil. Fakat bunun bir öncü karar olması bizler için çok daha değerli. Bunu coin'in borsası yaptığı zaman da söylemiştik. Bunların maddi açıdan çok hani topluluk açısından değeri çok daha fazla. Bunların öncülük etmesi çok daha fazla. Coin'in borsası yapmasaydı belki bunu şu anda MEXC borsasında görmeyecektik. Belki blok zincire bile işlenmeyecekti. Hatta luncdao'nun yakımları biliyorsunuz 200 milyonluk, 270 milyonluk toplamda galiba bir yakım yapıldı. O yakımlar olmasaydı mesela şimdi asla yakımları konuşuyor olmayabilebilirdik yani. Yani bu sebeple bu ufak tefek şeyler bile coin'i uçurabilecek şeyler. Bunu ilk olarak MEXC borsasında deniyoruz. Denenecek. Daha sonrasında blok zincire, belki diğer borsalara, işte Binance seviyesinde olmasa da biraz daha düşük seviyelerde işte Coinbase olur, KuCoin olur. Oralarda denenebilir. Onlarla birlikte güzel yükselişler gelebilir arkadaşlar. Şu anda tek borsayla olabilecek iş değil. Zaten en yüksek hacimde Binance'de olduğu için Binance gelmeden, Binance'de %1.2'lik yakım gelmeden çok fazla yükseliş gelmeyecektir. Borsa açısından diyorum. Blok zincire geldikten sonra zaten öyle bir sıkıntımız kalmayacak. %1.2'lik yakımlar blok zincire yapılacağı için herhangi bir sıkıntı yaratmayacak bizlere. Staking işlemleri, onları konuşmadık. 480 milyara yakın şu anda bir LUNC stake edilmiş durumda. Hype'ı birazcık azaldı. Bunun sebebi hani üstünden birazcık zaman geçmesi, aynı zamanda LUNC Coin'in sert bir pump yapıp insanların çok fazla kar etmesi. Bu sebeple hani insanlar birazcık daha şu anda hodl zamanına geçmiş durumda. Aldılar, şu anda bekletme sürecine geçtiler. Stake işlemlerini atarsa hani satış yapamadıkları için birazcık şu anda staking'den uzak duruyorlar. Bu sebeple stakinglerde yavaşlamış durumda arkadaşlar. LUNC Coin'de genel özet şu anda bu şekilde. Yükseliş tekrardan söyleyelim. 26 seviyesinin üzerinde 2-3 saatlik bir mum kapanışı yapması bizler için yeterli olacak. Saat 7'ye kadar eğer bir artış gelirse o gün içerisinde belki geceye kadar 29 seviyelerine, 30 seviyelerine kadar bir test gelebilir arkadaşlar. Beklentilerimiz şu anda LUNC Coin için bu yönde. Uzun vadede beklentimiz şu anda benim en azından 15 gün içerisinde 50 seviyesine kadar yükselmesini bekliyorum.
%100 artışlık bir 2x artışlık bir potansiyel gösteriyor. Bunu ben değerlendirmeyi düşünüyorum. En azından kısa vadede 3.050'ye kadar satmayı planlamıyorum. Tabii ki sizlerin kararı, sizlerin seçimi başka olabilir. Bu da size kalmış bir durum. Bu videoda asla yatırım tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, yeni bir hediye videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bir arkadaşımıza 300 adet ADA Cardano hediye edeceğiz. Bunun için yapmanız gerekenler çok basit. Telegram kanalımızı takip etmek, Bitlo borsasından açıklamadaki linkten tam kayıt olmak, yani mail ve kimlik doğrulaması da yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da videodaki yorum kısmına bir adet katıldığınızı belirten mesaj yazmak. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz.